Kaldı 6 ay, artık yaklaşık olarak 180 gün var ve bu saatten sonra hala 80-90 bandını geçemediysen derece yapabilme şansın çok fazla yok. Bunu ben sana dürüstçe söylemek istiyorum. Bunu mu duymak istiyorsun? Hala bir hedef koydun kendine. İşte şu ayda bu kadar net yapacağım, şurada bunu yapacağım. Peki bir şey söyleyeceğim. Kaçını yapabildin? Veya çevrende görüp de işte Eylül'de 100'le başlarım, şurada 110 olur. Bunların kaçı gerçek oluyor? Hiçbiri. Sen hala TYT'de net odaklı hedefler koyuyorsun. Bunlar gelmeyince üzülüyorsun, çalışmayı bırakıyorsun. Peki bu ne zamana kadar böyle devam edecek? Bir döngüye girdin. İşte pazartesi çalışmaya başlıyorum. Bir gün iki gün güzel. Üçüncü gün programda bir aksaklık oluyor. Sonrasında yeniden bırakıyorsun çalışmayı. Pazartesi geliyor, yeniden en baştan sıfırdan alıyorsun. Ala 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 bir rutine dönüştürdüm bu işi. Ama hala elle tutulur bir çalışma ortada yok. Netlerde elle tutulur bir artış yok. Olmayacak da. Böyle giderse olmayacak. Çünkü sen sadece TYT'de işte şu kadar net yapayım. Sınav TYT değil. Tamam mı? Senin nasıl gireceğin sınav AYT. Artık bunun farkına varman gerekiyor. Sınavın %60'ını etkileyecek kısım AYT ve TYT'de sen sene sonuna gelene kadar hiçbir zaman netlerin tatmin olacak bir deneme yapabilme ihtimalin, tamam mı? Eğer gidip 11'de tüm konuları bitirmediysen çok çok zor. Sene sonuna kadar sen yavaş yavaş artacaksın. Bunun farkına bir türlü varamıyorsun. Artmıyor netlerin. Peki sen bunun analizini yapıyor musun? Eksiğin nerede biliyor musun? Eksiklerine çalışıyor musun? Ya konuşuyorum öğrenciyle, tamam mı? Matematikte hala 20 net yapıyorum. Problemler ne durumda? Problemlere çalışmaya başlamadım. Geometri ne durumda? Başlamadım. Ha sen daha yarısını çalışmamışsın. Yarısı için bir şey yapmamışsın. Bekliyorsun ki 35 net yapayım, 40 net. Böyle bir şey yok arkadaşlar, tamam mı? Sen eksik olduğun şeylere çalışmadığın sürece ne net arttırabilirsin, ne ileri kademe yapabilirsin, ne derece yapabilirsin. Kaldı 6 ay, hala işin ciddiyetinin farkında değilsin. Farkına varman gerekiyor. Eksiğin neyse ona çalışacaksın. Sil baştan. Başlıyorsun. TYT'yi bitireyim. Ses bilgisi. Zaten kaç tane ses bilgisi sorusu kaçırdın sene başından beri? Hala oturup niye ses bilgisi çalışıyorsun? Sen, tamam mı? Oturup sözcükte yapı çalışıyorsun. Kaç tane sözcükte yapı sorusu kaçırdın? Veya matematikte başlıyorsun. İşte sağlam oturması gerekiyor. Temel kavramlar en baştan başlıyorsun. 3 saatini temel kavramlar videosu izliyorsun. 2 saat soru çözümü yapıyorsun. Ya sen kaç tane temel kavram sorusu kaçırdın? Kaç tane temel kavram sorusu kaçıracaksın? Sen daha limit integral bilmiyorsun. Trigonometri bilmiyorsun. AYT kısmında organik bilmiyorsun. Bitki bilmiyorsun. Bunlar dururken sen oturuyorsun. Fizik birine girişten başlıyorsun. Niye? Sağlam otursun. Sen sağlam oturta oturta sene sonunda geldiğinde daha AYT'nin yarısını bitirememiş olursun. TYT'den de eksik bir şekilde kalır. Yapabildiğin şeyleri çalışmayı bırak artık. Kendi ego tatminini yükseltebilmek için yapabildiğin şeylerin üstüne gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Sadece böyle vakit kaybedersin. Yani senin kazandıracağı 4 net, 5 net için AYT'yi bırakıyorsun. Böyle bir şey yapamazsın. TYT'de eksik odaklı çalışmak zorundasın. Bu saatten sonra TYT'den böyle az az çok bilgi yanında olsa, çoğu konu çalışmasan da olsa Eksik odaklı çalışmak zorundasın. Fizikte optiği çalışacaksın, elektriği çalışacaksın. Ama gidip işte fizik bilimine giriş, madde özellikleri, bunları bırak artık gerçekten en baştan alacağım diye ve videonun başından beri söylüyorum. Bunları çalışma lüksün yok artık senin. Yapabildiğin şeyleri çalışmaya bırakacaksın. Geometri. Diyorsun ki ben geometriye adam akıllı bir şekilde başlayamadım. Sen zaten doğruda açıyı yapıyorsun, üçgende açıyı yapıyorsun. İşte açı ortay, kenar ortay sorusu geldiğinde yapıyorsun. Ama sen ne paralel kenar biliyorsun, ne dörtgen biliyorsun. Sene başından beri işte ben şu hocadan başlayayım üçgenleri, yarım yamalak üçgenleri getiriyorsun. Sonra bir daha sil baştan işte yeni bir tane güzel soru bankası beğeniyorsun. Ondan da çözeyim. Ya böyle olmaz bu işler, tamam mı? Sen eksiklerine çalışmadığın sürece ileri kademeye gidemezsin. TYT denemesine giriyorsun, tamam mı? Sen 165 dakikanı harcıyorsun. 2 saat yol git gel yapıyorsun. Sen 5 saatini o denemeye veriyorsun. Girişte kaç net yaptın? 80 net. Çıktın 80 netlik öğrencisin. Çünkü sen bildiklerini o denemeye yansıttın ama yeni ne öğrendin? Sen orada yapamadığın 40 soruya baktın mı? Neden yapamamışım? Neyim eksik? Bunları görmediğin sürece sen sadece vakit kaybedeceksin sene boyunca. Yani çok fazla eleştiriyorum seni videonun başından beri. Videoya bir giriş de yapmadık ama bunlar senin değiştirmen gereken şeyler. Tamam mı? Şimdi baktığın zaman AYT'yi 12 kısmına eğer 12 isen artık birazcık hızlandırıp Ocak sonu geldiğinde bitirmen gerekiyor. Limit türev integrali bir kere bitireceksin ama bu sende bir kere falan oturmayacak ki. Diyelim işte acilden çözüyorsun. Sonrasında senin bir daha apotemiden çözmen gerekiyor. Daha zor kaynaklardan çözmen gerekiyor. Çünkü ÖSYM sana kolay soru sormayacak ki. Daha çok sorduğu sorular orta üst seviye arasında piyasadaki zor soru bankalarında görebileceğin sorular olacak. Senin bunları da yapabiliyor olman için gerçekten piyasadaki iyi soru bankalarını çözmen gerekiyor. Bunu yapamazsan bunları çözemezsin. 2 kere 2 4. Bunun dışında daha 11 tekrarı var, tamam mı? TYT'de eksiklerim var ve hala tamam ya ben artık işte masa başına otur çalış bunları demek istemiyorum sana ama hala bir şeylerle oyalanıyorsun. Yani bu saatten sonra ne sosyal medya, ne işte dışarı çıkacağım arkadaşlarımla şunu yapacağım, bunu yapacağım, ne işte şurada arkadaşımla konuştum, sevgiliymiş, ya curt, bunlar senin bahanelerin olamaz. Bunlar oluyorsa zaten sen artık derece yapmak kavramından uzaklaşıyorsun gitgide. Yani herkes hedefi yükseklerde. Herkes ilk 1000, herkes ilk 5000, 10.000 istiyor ama bunu sadece bir şeylerden fedakarlık yapabilenler gelecek. Bu bir sıralama sınavı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Senin burada videoyu izleyenler de iyi. Birbirinizle yarışıyorsunuz siz. Her ne kadar ya sen yanında oturan sıra arkadaşınla da yarışıyorsun. O bir çalışıyorsa senin 1,5 çalışman gerekiyor. Diğer adam günde 5 saat çalışıyorsa senin 10 saat çalışman gerekiyor ki arada farkı arttır. Ya artık herkes bir şeyler yapabiliyor zaten. Yani baktığın zaman sene sonunda ben sana söyleyeyim, on binlerce kişi zaten yüzüstü net yapıyor olacak. Sınav sonuçlarına da baktığımız zaman artık yüzüstü yapmak çok yani mettah bir şey değil. Senin artık daha da mükemmelleştirmen gerekiyor olayı. Ama sen bunu yapmak yerine hala bir şeye takılı kalıyorsun, çalışmıyorsun, yüzüstünü bile yapamıyorsun. Onu bırak. Yani zaten kusura bakma ama şu an zaten binlerce adam yüzüstü net yapıyor. Yani sen de çevrende okulunda görüyorsundur. Bu adamlardan senin bir eksiğin var mı? Yok. Var.
Bir eksiğin var. Çalışmamak, fedakarlık yapmamak. Oturacaksın, tamam mı? 70 net mi yapıyorsun? Ya 30 neti sen 2 ayda kapatırsın. Bu farkı 2 ayda kapatırsın. Al deneme eline. Hangi konuların eksik? Optikten mi soru kaçırmışsın? Al kenara not. İşte canlıların sınıflandırması mı? Kalıtım mı? Bunları kenara al. 3 günde diyelim ki kalıtımı bitiriyorum. Oturacaksın, tamam mı? 6 videosun var. Totalde 4 saatini alıyor. İzleyeceksin. 2 soru bankasından alacaksın. Soru tekrarını, soru çözümünü yapacaksın. Artık sen bundan soru kaçırmayacaksın zaten. Bu kadar basit. Ama sen sil baştan işte canlı harita bileşenlerinden başlayıp sonra hücre tek tek konu çalışmaya başlarsan bu şekilde hızlı bir yol kat edemezsin. Aynı yerde oyalanırsın. Yani bugün temelde anlatmak istediğim şey şu aslında. Eksiklerin neredeyse oraya odaklanman gerekiyor. Bunlar dışında işte havalar çok soğudu, uyanamıyorum. Uyanma. Sen uyanmıyorken millet 5'te 6'da kalkıyor, çalışıyor. Tamam mı? Bu bir sıralama sınavı. Senin hem kendinle hem insanlarla yarışman gerekiyor. Sen bir hafta diyelim 70 saat çalıştın ya. Kendini bir dahaki hafta geldiğinde artık bir kademe daha üste atman gerekiyor ki geliş, daha da hızlanabil. Bunları yapmadığın sürece kusura bakma ama derece yapamazsın. Derece yapmayı bırak, iyi bir sıralama da yapamazsın. Bir şeylerden fedakarlık etmek zorundasın. Eğer hedefin gerçekten yüksekse, ki zaten yüksek değilse gelip de burada bu saate kadar bu videoyu izlemen bir gerekli olduğunu düşünmüyorum. Hani gerçekten artık bir şeyleri değiştirmen gerekiyor. Ben elimden geldiğince sana bir şeyler hatırlatmak istiyorum ama yani ben her hafta her gün senin yanında olamam. Her hafta ben veya farklı birinden açıp video izleyemezsin. Kendi kafanda artık bunu kurman gerekiyor. Ben çalışacağım, olacak. Ya 6 ay gerçekten iyi bir çalışma yapan biri için mükemmel bir süre. Sıfırdan konuları öğrenmek için mükemmel bir süre. 180 gün ya. Her gün, tamam mı? Bir konu halletsen, tamam mı? Günde 10, biz bir konuya 10 saat ayırıp her gün 10 saat çalışsan, okulun mu var? Günde 6 saat çalışsan yine her şeyin halledilebileceği bir süre. Sadece artık adam akıllı bir programlama yapıp sürece başlaman gerekiyor. Ya bu saatten sonra da gidip Ocak'ta Şubat'ta başlayacaksan da hiç başlama. Aralık'tayız. Hala 6 aylık bir süre var ama artık sen kusura bakma 3-4 ay kala sıfırdan başladığında yine bir şeyler halletmeye çalıştığında yine halledersin ama artık bir şeyler için geç kalmış olursun. Bu senin için son hatırlatma videosu, tamam mı? Bundan sonra senden bir söz istiyorum. Yorumlarda da bir soru işaretin varsa, aklına takılan sormak istediğim bir şey varsa yaz, konuşalım ama senden tek bir ricam var. Fedakarlık yapman. Uykundan, arkadaşlarından, sosyal medyadan, kendi keyifli aktivitelerinden hepsini bir kenara atıyorsun.